Değerli izleyenler, günlerdir konuşuyoruz. E, zirai donun etkilerini maalesef e, ciddi anlamda etkiler bıraktı. Zararlar karşılanması yönünde çalışmalar bir yandan devam ediyor. Ne oldu? Son gelişmeler neler? Onlara bakacağız. Başakşehir Ziraat Odası Başkanı, TÜKONFED Tarım Komisyonu Başkanı Ömer Demir bizimle birlikte. Ömer Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ne oluyor, ne yaşıyoruz biz? E, hakikaten e, çok fazla etkilenen ürün olduğu, çok fazla bölgenin etkilendiğini e, görüyoruz. E, nedir son durum? Çalışmalar da bir yandan devam ediyor ama net tabloyu görmek için daha çok vakit var mı önümüzde?
Evet kıymetli izleyiciler, ben köylü ve çiftçilerin selamlarını sizlere getirdim. Onları bir kez daha ifade edeyim sizlerin aracılığıyla.
Sağ olun.
Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bu önemli büyük bir yaşadığımız olumsuzluğu gündemde tutuyorsunuz. Bu çiftçi ve köylülerin, bizlerin faydasına. Cumhuriyet tarihinde biz böyle bir şey görmedik. Bu bir donun dışına bir afat. Şu anda tarımda çalışan iki kişiden biri ciddi manada büyük bir zarara ve kayba uğramıştır. Tarım hiç görülmemiş bir büyük, özellikle meyvede büyük bir zarar, büyük bir kayba uğramışız. Şimdi arkadaşlar, değişen dünyada tarımda yeni planlamaya ihtiyaç duyuyor. Pandemi, kuraklık, savaşlar artık tarımın üretim ve hasat zamanı bile değişir hale geldi. Dolayısıyla buna göre planlama yapmak zorundayız. Olan bu işle ilgili biz köylü ve çiftçi arkadaşlarımız kendi imkanlarıyla zaman zaman dumanlama, zaman zaman ateş yakarak bu işi en az zararla atlatmaya çalışıyoruz ama bu işin teknik olarak şu anda yapılabilecek bir çaresi de yok. Biz açık alanda, açık arazide tarım yapıyoruz, üretim yapıyoruz. Şimdi eksi sıfırlara, eksi bir, iki, üç, beş dereceye kadar belki imkanlarımızı zorlayarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama eksi on, eksi on beş buna yapacağımız bir şey yok. Yani e, he, henüz teknoloji olarak e, bunu daha ulaşamadık.
Afet.
Dolayısıyla bu mevcut hava şartlarına, değişen iklim şartlarına göre tarımı planlandırmak zorundayız. Şu anda iki çift,
Ömer Bey, hep yıllardır tarımı planlı tarım, planlı tarım diye hep konuşuyoruz, konuşuluyor ama bir adım atılmıyor maalesef. Nerede eksik var? Niye adım atılmıyor bu konuda? Birçok alanda bu eksikliğini yaşıyoruz, görüyoruz bu plansız tarımın.
Şimdi e, arkadaşlar hepimizin bildiği üzere bu tarımda bir Tarsim sigortası var. Bu Tarsim sigortasının yüzde yetmiş beşini devlet hibe veriyor. Yine köylü çiftçi tam anlamıyla Tarsim sigortasına geçemiyoruz. E bu da gerek iyi anlatamıyoruz, gerek yeterli planlamayı yapamadığımızın bir göstergesidir. Çok açık ve net. Bakın biz hastalığı teşhis edip ona göre çalışmazsak, plan yapmazsak başarısız oluruz. Biz uzun zamandır hal yasasını bekliyoruz.
Evet.
E, bu hal yasası çıkması lazım. Yaşadığımız olay normal bir olay değil. Bunu başka bir yere koyalım. Şu anda yaşadığımız olay bir felaket ama geçen iki gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız ifade etti. Zarar gören çiftçilerimizin, Tarsim sigortası olmayanların bütün zararlarını karşılayacağız. Çiftçi ve köylülerimiz merak etmesin dedi. İnşallah biz e, bunun böyle olduğunu ve böyle karşılanacağını inancı içerisindeyiz. Daha önceden Sayın Cumhurbaşkanımız hepimizin malumu söylediklerini yerine getirmiştir. Şimdi burada başka bir şey de var. Bizim şu anda meyve ve sebzede, burası çok önemli, kendi kendimize yeter ve fazlamız var. Çok ciddi manada ihracat yapıyoruz. Bu ürünler bu yıl bir takım kötü niyetleri tarafından fiyatlar artacaktır. Bu kesin. Çünkü geçmişte bunu ayçiçek yağında yaşadık.
Yaşadım.
Diğer ürünlerde yaşadık. Buradan çok akıllıca hareket etmeliyiz. Arkadaşlar, şeftali kayısının yerine alternatif olarak tüketebiliriz. Üzümün yerine farklı bir ürünü tüketebiliriz. Bunlar temel gıda değil. Bakın şöyle bir algı yapıyorlar. Bunlar az. Markete yönelelim. Zeytinyağı da bunu yaptılar. Yöneldik markete. Millet hücum etti. Aa, halk dilinde markete. yüz liralık, doksan liralık beş litrelik zeytinyağı üç yüz liraya sattılar bizlere. Aynı şeyi bunda yapmaya çalışacaklar. Arkadaşlar bunun yerine şeftali yiyebiliriz. Domates, soğan kullanabiliriz. Meyve bu. Bu temel gıda değil. Bunu bir un gibi, bunu bir ayçiçek gibi, bunu bir şeker gibi değerlendiremeyiz. Sadece ne kaybımız olur? İhracat yapmayız. Ama bakın son yirmi yılda yüz beş milyon ton tarımsal üretimimiz vardı. Şu anda yüz altmış milyon ton. Fazlamız var. Kendi kendimize yetecek ve yurt dışına sattığımız çok ciddi ürünümüz var. Ama yaşanan bu olaylardan haliyle ürünlerimiz azalacaktır. Bu azalmayı da bir takım kişiler fırsata çevirecektirler. Biz çok akıllı ve planlı ve çok akılcı hareket etmeliyiz. Bunlar bizi markete yönlendirdi mi? bir liralık ürünü beş liraya satıyorlar bize. Bunu çok geçmişte yaşadık.
Maalesef.
Bakın ben akşam aldım. Bakın bu limon.
Bakın bunu biz bu yıl ne yaptılar biliyor musun bu limonla ilgili? Bu yıl bu limonu dalda toplamadılar. Bir takım sebepler uydurdular. Şu anda bizim kendi limonumuzu bize seksen liraya yüz liraya satıyorlar. Bak bunu kayısıda da yapacaklar. Bu zarar gören bütün ürünlerde yapmaya çalışacaklar. Biz bu ürünlerde özellikle meyve sebzede herhangi bir sıkıntımız yoktur. Fazlamız vardır. Bu fırsatçılara da imkan vermemek lazım. Ne yapmak lazım? Değişen tarım düzenini ona göre planlamalıyız. Bir parça toprağı heba etme şansımız yok. Arkadaşlar, dünyada gıda sıkıntısı her geçen gün büyük bir sorun olmaya devam ediyor ve büyük bir felaketten karşılaşacağız. Bizim topraklarımız verimli, bizim topraklarımız bereketli. Azalan tarım arazilerini çok imkan yok, engelleyemiyoruz. En azından kalanlarını çok akıllıca planlayacağız. Yeniden tarım reformu yaparak mevcut olan kuraklığa ve olumsuzluğa karşı tarımı planlamak zorundayız. Aksi takdirde biz açık alanda üretim yapıyoruz. Bu kadar arazinin üstünü kapatamayız. Bunu ne köylü yapabilir ne çiftçi yapabilir. Bakın biz tarz sigortayı da göz önünde bulunduralım. Bu kadar afete sigorta da batar arkadaşlar. Yani öyle az bir şey değil bu.
Tabii.
Çok büyük bir mesele.
Olağanüstü bir durum çünkü eksi on yedileri bile bulan bir e, hakikaten bu doğal bir afet, yapılabilecek bir şey yoktu. Bu yaşandı ama zararlar karşılanacak. Çiftçinin beklentisi bu yönde ama endişe etmemek gerekiyor diyorsunuz. Üretim azalacak, gıda fiyatları artacak diye endişeye gerek yok. Bu atlatılabilecek bir durum anladığımız kadarıyla ama e, bir düzenlemenin de bir an önce tarımla ilgili işte o hal yasasına belki ihtiyaç var ama bir an önce hayata geçirilmesi de elzem gibi görünüyor. Son bir cümleyle ne söylersiniz? Buyurunuz, zamanımız çünkü doluyor.
Tarım milli güvenlik meselesidir. Siyasete alet edilecek bir konu değildir. Bizlere, üreticilere, köylüye, çiftçiye sahip çıkmak zorundasınız. Biz üretmezsek sizler aç kalırsınız. Siz sağlıklı gıdaya ulaşamazsanız siyaset yapamazsınız. Bu iş siyasete alet edilecek bir iş değil. Tarlada izi olmayan, tarımda sözü olmamalıdır. Bu işi gerçek bilenlerle beraber sahada veya mevcut olan idarede yapmak lazım. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Bizim üretmekten başka şansımız yok. Üretemeyen bir ülke dışarıdan satın aldığı ürünle beraber geçici olarak başarı elde eder. Aksi takdirde ekonomik kayba uğrar. Sağlıklı beslenemeyen bir ülkenin kendine faydası olmaz.
Kesinlikle.
Evet, böyle şahane bir ülkemiz var. Her anlamda potansiyel bir ülkemiz var. E, bu tür afetlerin etkisi geçici olur. Çok kısa sürede atlatılır. İnşallah geçmiş olsun dileklerimizi iletelim sizin vasıtanızla tüm üreticilerimize. E, çok teşekkürler katkınız için Sayın Ömer Demir. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.